Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Galatasaray, Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda RAMS Başakşehir ile karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılılar ilk yarısını 1-0 öne tamamladığı müsabakadan 2-1'lik skorla galip ayrıldı. Aslan bu maçla birlikte deplasmandaki galibiyet serisini sürdürdü. Ligde dış sahada son olarak geçen son Beşiktaş'a yenilen Cimbom, 2024 ila 2025 sezonunda 4, 2025 ila 2026 sezonunda da 5 olmak üzere çıktığı 9 mücadeleden 3 puanla ayrıldı. Galatasaray, bu sezon deplasmanda Gaziantep FK, Kayserispor, Eyüpspor, Corendon Alanyaspor ve Başakşehir ile oynadı.